Kelebekçiler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Evet, güzel bir mardin daha indirdik arkadaşlar. Gel. Gel. Çok güzel bir mardin. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Evet arkadaşlar, gel, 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 gel. Biraz sakinleştirelim de şunu yakalayalım. Gel. Gel, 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 gel. Gel bakayım. Gel, gel, gel. Gel. Bu bayağı korkmuş arkadaşlar. Kümese girecek herhalde. Gel. Gel, gel, gel. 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 Gel, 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 gel. Bunu elle almam lazım. Nasıl yapacağız? Bir dakika, dur, dur, dur. Veysel. Şunu şey yap da ufaktan şu kamerayı gel tut. Gel. Gel, gel. Yavaş yavaş. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Şunun görüntüyü yakala. Üst düğmeye dikkat et. Alttaki nerede? Yakala onun görüntüsünü. Gel. Gel, gel, gel. Mardin'i yakalayalım. Gel, gel. Gel buraya. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel buraya. Gel bakayım.
Dumanlı mı yoksa beyaz baş mı?
Şu dumanlı var ya. Gel, gel. Gel, gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Kümesin önüne yanaştıralım. Gel. Gel. Gel bakayım. Gel, gel, gel. Sen orada kal, orada kal. Sandalyeyi çekme, otur sen. Korkma sen. Gel. Gel, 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 gel. Gel, gel. Hadi oğlum onu kümese getir. Hadi. Getir onu kümese oğlum. Aferin sana. Getir, getir, getir onu kümese getir. Gel. Gel, gel. Hadi oğlum kümese. Direkt onu çek. Gel. Gel. Gel, gel. Gel, gel. Nasıl bir şey lan bu ya? Gel, gel, gel. Gel. Gel, gel. Bir tane yemiyorsun. Gel.
Hadi onu buraya getirelim. Buraya getirelim. Al. Hadi kümes, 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 kümes. Hadi. Hadi. Kümes, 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 kümes. Hadi. Gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel, gel. Hadi kümes, kümes. Hadi. Hadi kümes. Hadi, hadi. Hadi, hadi.
Zeynep arıyor.
Lan arası bir şey olmadı. Gel. Gel. Bilmiyorum ya. Atlamıyor ki hayvan. Gel, gel, gel. Hadi be. Nereye gitti? Bunu orada yakalayabilir miyiz ya?
İşte
Gel, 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 gel. Yem yesene. Yem yemiyor ki. İşte olsun. Direkt onu çekiyorum. Gel, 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 gel. Bir tane yemek ya.
Özbek arıyor.
Gel, gel, gel. Yemesin. Önemli olan. Aa, ye ye, tamam. Gel. Gel, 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 gel. Uyanık ya. Ya nereye gitti? Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Görüyor musun? Güzel görüyor. Gel, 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 gel. Hadi yanaşma buradan.
Tamam baba.
Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Geliyorum diyorum. Gel.
Geldi.
Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel.
Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Onu illa yukarıda yakalayacağım. Tamam, anlaşıldı. Onu yukarıda yakalarım. Sıkıntı yok. Sen yeter ki yeme vur bana. Vur yeme. Ben sana vur. Martı, martı kovalıyor lan. Yarım saattir ama. Gelsene yeme gel. Yemde mi? Gel, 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 gel. Kendine yem var mı ya? Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Kepçe olmamasının eksi yok. Gel, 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 gel.
Hı?
Kepçe olsa şimdi 50 kere indirmiştim onu. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel, gel. İçine girdi.
Köşede.
En köşede.
Şimdi geliyor. Öbür taraftan. Geldi o taraf.
Niye inmiyor? Yüksek niye inmedi? Buraya yanaşsa burada alırım. Burada kolay. Gel. Gel, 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 gel. Hepsi enseye düştüğü için adamı şey yapmıyorlar. Vermiyor.
Ve güzel bir görüntüde güzel bir Mardin arkadaşlar. Bizi uğraştırdı ama kolay kaçamaz. Bu kadar yem yedi. Geriye öyle boş boş gidemez. Evet, bu hafta ikinci Mardinimiz oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir bantlayalım. Hep beraber. Bizden kaçabileceğini zannetti. Şöyle bir bant çekelim şuna. Hemen güzel bir bantlama olayı yapalım. Martı kovalıyordu. Nasip bizeymiş. Evet. Bakalım. Biraz zorladı ama hemen taze bir bant çekelim bunu arkadaşlar. Şöyle. Şöyle kanadına da vuralım. Evet arkadaşlar, kepçeyle yakalamaya gerek yok. Elle daha zevkli, daha heyecanlı oluyor. Şöyle göstereyim. Büyük ihtimal erkeğe benziyor. Geçen yakaladığımızın da aynısı. Şöyle bir bırakalım yerde. Şöyle yerde duruyor. Şu an güzel bir şey. Evet, boncuklu moncuklu bir şey. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.